Ve koronavirüs aşısının insanlar üzerinde %90 etkili olduğunu duyurdular. Almanya'dan bu konuya dair bir konuğumuz var. Halk sağlığı uzmanı ve psikiyatrist Doktor Elif Duygu Cındık bizimle birlikte. Size de hoş geldiniz diyelim. Tabii Rusya'da çalışmalarını devam ettiriyor. Sputnik 5'in de başarılı olduğu belirtiliyor %90 oranında. Siyament Kaçmaz da bizi Moskova'da bekliyor. Ama ilk olarak hem konuklarımıza hoş geldiniz dedikten sonra Ahmet Melik Türkiye sana dönmek istiyorum. Türkiye'deki Çin aşısı denemelerinde herhangi bir problem var mı?
Az önce bu toplantı salonunda onlarca soru soruldu. Buradaki uzman isimlere, Türkiye'de aşı çalışmalarını yürüten en yetkili isimlere ve aldığımız ilk ve en önemli cevap belki de şuydu: endişeye mahal yok. Brezilya'da yaşanan vaka sonrası Türkiye dün aşı çalışmalarını durdurdu. Peki neydi o aşı çalışmaları? Öncelikle sağlık personeline aşı uygulanacak. 1200 sağlık personeline aşı uygulandıktan sonra 3. faza geçilecek ve vatandaş da bu aşı denemelerine katılacaktı. İkinci faz aşaması geride kaldı. Haftaya da üçüncü faz başlayacak. Ancak Brezilya'daki bu ölümlü vaka haberi sonrasında dün Türkiye'de çalışmalar durduruldu ve yan etki olup olmadığına bakılmak için hem Türkiye'deki güvenlik protokolü harekete geçirildi hem de Çin merkezli firma ile iletişime geçildi. Ancak yapılan incelemeler sonrasında Brezilya'da yaşanan karar verildi ve aşı nedeniyle hiçbir yan etkinin yaşanmadığı, bu olayın da aşıdan kaynaklanmadığı sonucuna ulaşıldıktan sonra bugün öğleden sonra itibariyle Türkiye'deki Çin merkezli aşının çalışmalarına kaldığı yerden devam edilmeye başlandı ve aşılar da bugün öğleden sonra itibariyle tekrar deneklere uygulanmaya başlandı. Ayrıca şunu da söyleyelim, haftaya 3. faz süreci başlayacak. Yani sadece sağlık personeli değil, vatandaş aşaması da başlayacak ki aslında bu da oldukça önemli. Çünkü hem aşı sayısı artacak hem de vatandaşlar üzerinden bunun denenmesi üzerine aslında çalışmaların hızlanacağını söyleyebiliriz. Peki ne yapılıyor bu deneyler aşamasında? Öncelikle katılanlar iki gruba ayrılıyor. Bir kısmına gerçek aşı yapılırken diğer kısmına plasebo, yani boş aşı yapılıyor ve aşama aşama bu süreç devam ederken kimin koronavirüs olduğu, kimin olmadığına bakılıyor ve bu şekilde tedavi süreci devam ettiriliyor. Bir yandan da tabii yerli aşı çalışmaları var. Türkiye'de de bu sürecin devam edildiği belirtildi. Keza yine Hacettepe Üniversitesi'nde yürütülen çalışmalar kapsamında da farelerin aşılandığı bilgisi paylaşıldı. Peki dünyadaki çalışmalar da bir yandan devam ediyor. Şunu aktaralım. İnsan çalışmalarında dünya üzerinde 47 aşı var. 10 tanesi 3. faz aşamasına geçildi. Ve dünyadaki gidişat hedefin gelecek yıl bahar ayında aslında insanlara uygulanması yönünde ve olumlu sonuçların alınması şeklinde olacak. Ancak şu an itibariyle Brezilya'daki ölümlü vaka sonrasında Türkiye'de durdurulan çalışmaların devam ettiğini hatırlatalım ve çalışmaların hızlanarak devam edeceğini söyleyelim. Haftaya vatandaşlar da bu deney çalışmalarına katılabilecek deyip sözü İstanbul'da sizlere bırakalım.
Evet, Çin aşısının gönüllüler üzerindeki denemeleri devam edecek diyelim. Tabii yerli aşı çalışmaları da sürüyor. Şimdi geçelim dünyanın konuştuğu o habere. Pfizer ve BioNTech geliştirdikleri koronavirüs aşısının insanlar üzerinde %90 etkili olduğunu duyurmuştu. Tabii koronavirüs vakaları artıyor, ölüm haberleri artıyor bu süreçte ki bu haber hepimize bir nebze de olsa yüreklerimize su serpti diyebiliriz. Bu müjdeli haberi konuşacağız. Şimdi Almanya'dan halk sağlığı uzmanı psikiyatrist Doktor Elif Duygu Cındık bizi bekliyor demiştik. Elif Hanım merhaba. Şimdi baktığımız zaman Alman-Amerikan ortak yapımı bir aşıdan söz ediyoruz ki BioNTech'in kurucuları da iki Türk.
Merhabalar.
Bu nedenle hepimizi ayrı gururlandıran bir haber diyebiliriz.
Evet.
Almanya'da bu haberle ilgili ne konuşuluyor? Bütün dünya aşıya ne zaman kavuşacak? Bu müjdeye dair ne söylersiniz siz bir doktor olarak, hekim olarak?
Yani şimdi tabii ilk önce şunu söylemek lazım. %90 koruma çok güzel bir netice. Bu üçüncü faz klinik deneyimleri sonuna erdi. Aşılar 6 ülkede 43.500 kişide denendi ve şimdiye kadar hiç ciddi bir güvenlik endişesi ortaya çıkmadı. Aşılar 2 doz olacak, antikor ve virüsle yani savaşacak T hücreleri üretiliyor. Bu yani bizim için tabii çok iyi bir şey. Messenger RNA yeni bir yöntem, genetik maddeler kas üzerinden vücuda veriliyor. Ondan sonra virüs proteini üretiliyor ve bağışıklık sistemi güçlendiriliyor. Bu işte ruhsat onayını hem FDA, Amerika'da Gıda ve İlaç Dairesi'nden hem de Avrupa İlaç Ajansı'ndan, EMA'dan başvuruda bulunduk. Yani buradan bulunuldu. Şöyle bir şey diyor şirketler, BioNTech ile Pfizer, biz 50 milyon aşı sağlayacağız diyorlar. Avrupa Birliği için 200 milyon doz, Almanya için 100 milyon. Bu zaten fazla bir şey değil. Öncelik sağlık çalışanlarına verilecekmiş, doktorlar ve risk gruplarına. Ve işte biz şöyle bir şey diyoruz, sistemde önemli olan insanlar, diyelim işte bir alışveriş merkezinde çalışan işçiler, insanlar yiyecek içeceğine ulaşabilsin diye otobüsler falan filan, yani sürenler, bu insanlar.
Yani ilk etapta ben yaptırmak istiyorum deyip yaptıramayacağım. Bir risk grubunda olmam gerekiyor.
Yani hakikaten öyle. Bunu şu anda bizim etik kurumumuz konuşuyor. Zaten kimse zorlanmayacak deniliyor. Bizde kaç tane protesto vardı, beni zorla aşı yapacaksınız diye. Merkel şu anda bir açıklama yaptı. Aşı gelirse hiç endişelenmeyin, zaten yetmeyecek gibi bir muhabbetimiz var. Aşı olmak isteyenler özel aşı merkezlerine gidecek. Her doktor hastayla münakaşa etmek zorunda kalmayacak. Aşı merkezlerde onlara öncelik tanınabiliyor mu, tanınamıyor mu o konuşulacak ve tercih olan kişiler şimdiden belirlendi.
Bir de şunu sormak istiyorum. Etkisinin acaba ne kadar sürmesi bekleniyor? Ben iki doz aşıyı olduktan sonra bir daha koronavirüse asla yakalanmayacağım gibi bir durum söz konusu mu?
Onu şu anda diyemiyoruz ama bu yeni yöntem, yeni tarz messenger RNA üzerinden yapılan genetik aşı uzun vadeli etkisini sürdürecek deniliyor ve yan etkisi daha az olacak diyor yapan yani uzmanlar. Ama tabii ki bir süre söylemiyorlar, işte şu kadar şu kadar sürer diye şu ana kadar söylenmiyor ama uzun vadeli olacak deniliyor.
Elif Hanım, size döneceğim. Bu arada Almanya'nın hemen ardından bir müjdenin de Rusya'dan geldiğini söylemiştik. Orada da uzun zamandır bir çalışma var. Sputnik 5 aşısından bir müjde geldi. Rusya Savunma Sağlık Bakanlığı da Sputnik 5'in %90 oranında etkili olduğunu açıkladı. Şimdi Siyament Kaçmaz da o noktada bizi bekliyor. Siyament merhaba. Hem bu aşıda gelinen son noktayı sormak istiyorum sana. Hem de acaba Sputnik 5 ne zaman piyasaya sürülecek? Buna dair bir tarih var mı?
Evet, biliyorsunuz Rusya yeni tip koronavirüse karşı ilk aşıyı kaydettiren ülke olmuştu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin geçtiğimiz Ağustos ayında bunu bütün dünyaya ilan etmişti ve Sputnik 5 adı verilen aşı ile ilgili kayıt sonrası gönüllüler üzerinde son faz tezler uygulanıyor. Yani etkileri olup olmadığı anlaşılması için yaklaşık 40 bin kişiye aşı uygulandı ve gözlemleniyorlar. Gün itibariyle açıklanan herhangi bir yan etkisi yok. Hatta bugün aşıyı geliştiren Gamaleya Enstitüsü Sputnik 5 adıyla bir sosyal medya hesabı açtı ve o hesaptan yaptığı açıklamada ilk aşama aşılama çalışmaları sonrası etkinlik oranının %92 olarak açıkladı. Bu çok büyük bir oran. Rusya'da kayıt işlemi gerçekleştirilen tek aşı bu değil tabii. Aynı zamanda Vektör Araştırma Merkezi tarafından yapılan ve Epivac Corona ismi verilen bir aşı daha var. O da kayıt sonrası gönüllüler üzerinde çalışmaya başlayacak. Başbakan Yardımcısı Tatyana Golikova bu aşının kayıt sonrası gönüllüler üzerinde çalışmasının da önümüzdeki günlerde 15 Kasım'da başlayacağını söyledi. Böylece Rusya'nın kaydı yapılmış ve kayıt sonrası son denemeler yapılan iki aşısı bulunuyor. Bunun dışında bir aşıda kayıt işlemleri için gün sayıyor.
3 farklı platformda üretilen aşılar. Önümüzdeki günlerde bu son 3. aşının da kayıt öncesi testleri yapılıyor. Onun da kaydı gerçekleştirilecek. Rusya bu konuda çok ilerledi diyebiliriz. Sputnik 5
Peki Siyamend Kaçmaz'a teşekkür edelim. Seste de bir problem yaşadık. Her iki konuğumuza da teşekkür edelim.